Oriental poison.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün vainglory serisiyle tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün farklı bir hero deneyeceğiz. Jungle Hero'su e, Fortress Kale. Evet arkadaşlar, şu an maç bulundu. E, bekliyoruz şu an on üç on iki. Evet, biz de kabul ettik. Hemen işe koyuluyorum arkadaşlar. Jungle sanırım yani şu an, evet, orman dedim. on benden önce orman dedi. Eyvah. Şu an kötü oldu bu iş. Bakıyorum şöyle. Sanki biz ondan önce dedik yani, o geçsin yani bir zahmet. Vallahi ben bastım. Yapacak bir şey yok. Yani ben ondan önce dedim yani orman. Ben ondan önce orman dedim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farklı bir hero, Jungle Hero'su. Bugün Jungle Hero'su seçtiğimiz için diğer arkadaş artık Swim Freak. Kusura bakmasın. Evet, onlarda da e, yani iki jungle var sanırım. E, bakalım bu maçta ne yapacağız? Evet arkadaşlar, ilk olarak ben bu hero'da Iron Guard Contract almayı öneriyorum.
The battle for the Halcyon Fold has begun.
Hurricane Poison. Evet arkadaşlar, şu an ise kavga var maçta. Evet, bana laf ediyor. Kusura bakmasın yani. Ben ondan önce dedim herhalde, o gezintide dediği zaman ben de ormana bastım. Yani kus-, yanlış gördüysem o da kusura bakmasın. Gezintiye kendisi çıksın yani. Ben ne yapayım? Neyse, oyunu biraz bok ettik ama yani siz de kusura bakmayın. Siz de benim gibi yapmayın arkadaşlar. Sadece hero tanıtmak için böyle yaptık. Ama bu oyunu da kesinlikle kazanırız diye düşünüyorum. Evet.
Danger brings it closer.
Sen kendin git yavrum, kendin. Kendin git. Ha, at at. Al, ben de atayım sana. Evet.
All of it.
Sen kendin git buradan. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir bakalım. Şu an kimse bir kill alamadı sanırım.
I smell prey.
Hadi yavrum, hadi kendin kendin.
This way.
Kendin git kendin. Ha, evet, bir atak geldi onlardan. Şu an ısırdı, ben de yani devam ediyoruz. Bizim, evet, bizim adam bayağı bir salak yani. Gördüğünüz gibi.
Hay Allah'ım ya.
Allied hero killed.
Şu an benim yüzümden mi oluyor artık? Onun yüzü yani benim yüzümden de sayalım biraz. Evet, sen bari gitme ya. Sen bari gitme. Iska geçti. Şunu alırsak iyi olacak. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Yapma bunu.
Allied hero killed.
Evet. Bir kill aldık arkadaşlar. Birinci kill geldi. Yani bizim arkadaşlar şu an adamlar bayağı bir kötü durumdayız diyebilirim. Şunu da alırsak süper olacak. Evet, hemen kaçalım. Şu an biz de öldük. Evet, biz de öldük.
You have been killed.
Arkadaşlar ilk defa oynuyorum bir hero'yu.
He is impressive.
Deneme amaçlı. Devam ediyoruz sizlerle birlikte. Şu Dragon Heart aldım. Biz botu almadık mı ya? Evet arkadaşlar, yanlış bir build'le çıktım şu an. Dragon Heart yerine ee, bot almalıydık. Ben botu aldık diye bastım direkt. Şu an kötü gidiyoruz yani. Hem oyuna da içine ettik biraz. Hem de iyi gidiyoruz yani. Aman iyi gidiyoruz. Neyi, neyini iyi gidiyoruz. Şu an bir kill bir dit oynuyoruz. Evet, şu an adamların gelmesini bekliyorlar ama yukarısı bomboş kaldı.
I'll run around the flank.
Sen neredesin? Sen yukarı git Gues. Şöyle jungle'da gezinelim arkadaşlar. Şunu alalım.
Take down the weak.
Arkadaşlar ben jungle'da ee, ikinci skill'i açmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Birinci skill ee, yani adam öldürmede daha fazla yarıyor tabi. Yani can götürmede. İkinci skill bence jungle'da daha iyi sonuç alabilirsiniz. Evet. Bu da çok iyi. Evet, müttefik kahraman şu an tabi yardıma da gittiğimiz yok.
Allied hero killed. Enemy hero killed.
Enemy kill de öldürdü. Güzel.
Your greed will end this world.
Evet, yokken şunları biraz iktirelim. Gel gel gel. Gel hele gel. Gel. Benden daha iyi biliyorsan oynarsın tabi.
Is bacon?
Evet. Şunu da açalım. Isır yavrum, ısır. Isır. Biz de ısıralım. Şu an o tabi bizden öndeydi. Bir level'da. Şu an biz dört, dörde geçtikten sonra böyle olduk. Evet.
Hunt or starve.
Kaçalım. Şu an bizde tabi bot yok. Botun etkisi de var. Ama evet, hemen mining yapmaya gidelim.
Mining has begun.
Herkesten önce alabilirsek iyi olacak. Arkadaşlar tabletten ben oynayamıyorum. Tablette çok fazla seri değilim. Daha önceki Minecraft ee, oyununda görmüşsünüzdür. Cem abimizle oynadığım Survival Game'de. Çok seri oynayamıyorum. O yüzden böyle olabiliyor. Evet, sen buradayken gidip niye madene almıyorsun? Hem jungle yazdın hem de bana laflar ettin. Evet. Neyse biz alalım. Onun geleceği yok.
The lane belongs to no one.
Evet.
Your team captured one of two minion Mines. Allied minions are now stronger.
Ee, bundan sonra bir destek hero'su ile oynarsak bence güzel olabilir.
Prey.
Bundan sonraki oyun jungle'ı bir öğrenelim. Şu ben bu hero'yu e, devamlı oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu anki hani ilk oynadığım hero'lar her zaman sevdiğim hero'lar oluyor. O yüzden şunu alırsak evet bir düşmanı da aldık. İkinci kill daha gelebilir mi? Evet. Onu da aldık arkadaşlar.
Enemy hero killed.
Yani onu da aldık diyelim. Dediğimiz
How do you not smell that?
şu an telef olmadı. Evet, bir kişi hayattaymış. Şunu da alırsak çok iyi olacak. Şu çok iyi. Güzel gidiyoruz. Hayır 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 hayır. Sen nereden çıktın?
Decent
Kaçalım şöyle. Evet, o da gitti. Çok güzel.
Enemy hero killed.
Level'da atladık. Müttefik çok etkileyici diyor.
Ally is impressive.
Şu an ikiye bir iki oynuyoruz arkadaşlar. iki kill bir dit, iki de asist oynuyoruz. dokuz yani aldığımız canavar sayısı da mob sayısı da çok kötü. Evet, e, direkt olarak travel botu alalım. Çünkü yani normal botu da almamıştık.
I'll run around the flank.
Enemy hero killed.
Düşman kahramanı öldürüldü arkadaşlar. Şu an evet. Gelme yavrum gelme. Ben alınca aklın başına geliyor değil mi? Heh. Evet, birisi ultiyle göndermiş. Diğer adam bunu ultiyle göndermiş bize ama boşa gitti. Evet. Yukarı, yukarıya doğru gitmekte fayda var. Şu an yine yukarısı bomboş. Evet, hemen atladım. altı level tabi. Bizden bir level üstte. Daha iyi.
Stay down, pup.
Enemy hero killed.
Evet, bir, bir düşman kahraman daha öldü. Şu an bizim takımda çok iyi gidiyor arkadaşlar.
Ally is impressive.
Arkadaşlar şunu belirteyim ki ben bu e, oynadığım oyunları geç atıyorum. Hani bir gün işte bir Clash of Clans, bir, bir gün atıyorum e, ne diyeyim Minecraft atmayı, bir günde Vainglory atmayı düşünüyorum ama bundan sonra evet bir kill daha gelebilir orada.
Allied hero killed.
Evet. Bir kill daha aldık.
Enemy hero killed.
Çok iyi. Evet, ölmezsek iyi olacak. Kaçalım. Şurada bir base atma sırası geldi.
Danger.
Ne olur ne olmaz geriye doğru gidelim. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. üçe bir iki oynuyoruz. Şunu One Horn'u tamamlayalım. Arkadaşlar bence jungle'da bu One Horn etkileyici olduğunu düşünüyorum. Fortress'ta, Kale'de. Evet.
I'll run around the flank.
Hemen şuradakileri bulmaya çalışırsak iyi olacak.
Evet. Esas sana ne oluyor? Sana, sen kimsin? Evet. Evet, buradaymış. Hemen ısırdı. Evet, bizim adam da geldi. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şunu alırsak çok iyi olacak. Evet, çok az. Bir kill daha geldi arkadaşlar. Onu da diğer adam aldı. Biz alamadık. Shrimp Freak miydi neydi? Evet, o aldı. Şu an çok iyi. üçe bir, üç oynuyoruz. Şunu da alırsak çok iyi olacak. Şu an kimse yokken yani onların da zaten jungle'da hayatta değil. Evet, geliyor. Sen gelinceye kadar ben kaçarım buradan.
Your team captured the second minion mine.
Güle güle.
Allied minions are now at maximum strength.
Bizim adam geldi. Güzel. Şunu alalım hemen. Sen nereye gidiyorsun? Gitme bir yere. Gitme, ben yokum. Üzerine çek, üzerine çek, üzerine çek. Çek onu. Çok güzel. Evet, bir kill daha geldi.
Enemy hero killed.
üçe bir dört oldu arkadaşlar. Çok güzel.
Ally is impressive.
Evet. Eyvah. Ben ne yaptım? Ben aldı, aldı sandım onu.
Gold mine is almost full.
Şu an hiçbir kule ölmedi arkadaşlar. Çok güzel, orada sıkıştırdık. Evet. Çok güzel.
Enemy hero killed.
Harika oynuyoruz bugün. Yani ilk başta jungle'da bir hani ya o geç başladı, yani ben orman oynayacağım dedi ya da o ya da ben dedim ama orada bir bokluk yaşandı ama olsun.
Enemy team stole a minion mine. Your minions are now weaker.
Evet. Şurayı alalım hemen.
Enemy hero killed. Ally is unbeatable.
Yani bizim takım da çok iyi gidiyor şu an. Şunu alırsak bayağı bir öne geçmiş olacağız.
Allied hero killed. Enemy hero killed.
Evet, şu an sanırım aldık. Evet. Kaçalım.
Enemy turret destroyed.
Şu an sekiz level, karşımdaki yedi level'dı.
Your team captured the second minion mine.
Yardakçı madeni ele geçirildi diyor. Evet, bizim orayı aldılar.
Allied minions are now at maximum.
Yani onların kendi bölgesiydi zaten. Orayı tekrar alabilirsek çok iyi olacak.
Immense gold payout collected.
Yo, biz almışız zaten. Biz almışız. Şunu hemen alalım.
You may come no.
At yavrum, at. At. Evet. Şuradan Warhorn'u alalım. Evet, yukarıda bir şeyler oluyor.
I smell prey.
Enemy team stole a minion mine.
Yardakçı madenini aldılar arkadaşlar.
Your minions are now weaker.
Biz oraya gidip tekrar alabiliriz aslında.
Enemy hero killed.
Evet. Şöyle Dragon Heart alıp Crucible ya da Aegis alabiliriz.
Ally is getting ridiculous. Enemy hero killed.
Evet. Bunu da alalım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yani bu telef oldu. Yani aslında bizim adamlar da çok iyi oynuyor şu an.
Your team captured the second Mine. Allied minions are now at maximum strength.
Jungle'a laf ettik ama o da bayağı bir iyi oynuyormuş yani. O da bize laf etmiştir. Biz de şu an iyi gidiyoruz muhakkak. Hepsinden. Evet, hemen şunu alalım. Kimse gelmeden. Adam aşağıda. Evet. Onlar gelinceye kadar burayı alabiliriz ve aldık.
Enemy turret destroyed.
Atladık hemen. Evet, bizim adam da geldi ve bir kill daha geldi arkadaşlar. Bir kill daha geldi. Çok iyi. Alırsak şunu çok iyi olacak. Evet, bir düşman kill'i daha aldık. Şu an kule bana vururken kaçtım.
You are unbeatable.
<laughs> Yenilmezsin. Yine yenilmezsin oldu. Evet. Şu an turret'ı alıyoruz. Yani düşman kulesini.
The vein belongs to no one.
Evet.
Enemy turret destroyed.
Şu an herhalde evet öleceğiz. Ne yaptım ben?
You have been killed.
Ne yapıyorum ben ya? Neyse, olabilir arkadaşlar. Şu an bir mesaj daha geldi bana. Evet, Crucible'ı hemen tamamlayalım.
Allied hero killed.
Ondan sonraki alacağım item bence Aegis olması lazım.
Enemy is
Enemy Hero kill oluyor.
Enemy hero killed.
Biz de oralara bakarken bunlara
Ally is kind of a big deal.
şöyle bir bakıyorum ama ne alabilirim diye.
Allied hero killed.
Evet. Light Shield'la başlayalım tekrardan.
Ace.
Telef oldu arkadaşlar. Bizim adamlar telef oldu galiba. Evet.
All roads lead to the vein.
Bayağı bir geride zaman harcadık. Ben hemen oraya gideyim. Şunu bir
Enemy team stole a minion mine.
yerdeki.
Your minions are now weaker.
Şu an çok iyi gidiyoruz. Yani beşe iki altı arkadaşlar. Sadece jungle'lık bir iş yapamadık yani. O da bir jungle daha vardı çünkü. O yüzden oldu. Evet, şu an yardakçı madenini almaya kalktılar ve bir kill daha aldık. Çok iyi.
Enemy hero killed.
Bunu da alırsak çok iyi olacak. Evet, devam ediyoruz. Bir kill daha mı? Çok iyi. Yani bizim adamlar aldı.
Enemy hero killed.
Şunu salalım. Evet. Çok iyi. Ah, ah. Ah. Hemen iktirelim. İktir, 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 iktir.
Gold mine is almost full.
Evet. Altın madeni neredeyse dolu diyor.
Truth of it.
Çok iyi. Al, hemen gidip aşağıya almak lazım aslında. Hemen oraya gidiyorum. Evet. Yardakçı madenini de alalım.
Bacon
Çok iyi.
Your team captured the second minion mine. Allied minions are now at maximum strength.
Şöyle üstümüze doğru çekelim. Hayır, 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 hayır.
Allied hero killed.
Şu an tabii bizim manamız kalmadığı için geri çıktım. Yani bizim adam da orada kötü oldu. Evet, enemy hero kill oldu.
Enemy hero killed. Ally is impressive.
Evet, benim yüzümden adam gitti yani.
Allied hero killed.
Bizim, evet. Bunu da aldık.
Enemy is impressive.
Yani resmen kendi
Running from danger.
Enemy hero killed.
adamlarımızı
Enemy hero killed.
Şey yaptık yani, öyle diyelim.
You are impressive. Ace.
Evet.
Immense gold payout collected.
Düşman kahramanı da öldürüldü. Şu an you are... Evet. Şöyle bakalım. Aegis mi alsak Reflex Block diyor. Yani Aegis Reflex Block alalım.
Falls to the churn.
Journey botu da tamamladık arkadaşlar. Şu an bu çok iyi gidiyoruz. Yani sanırım yedi kill ile oynuyoruz. Evet. Onlar onu alırken ben hemen öbür tarafa gidip şeyi alayım.
Enemy team stole a minion mine. Your minions are now weaker.
Yani bizim madeni alırken ben de şuna saldırayım. Evet, şu an ikiye tekim. Hemen bizim adamların üstüne doğru çektim. Saldım hemen. Evet, çok iyi. Çok iyi. Yani kill gelebilir, bir kill daha. Hadi bakalım. Çok iyi. Çok iyi iktirdik arkadaşlar.
Enemy hero killed.
Evet. Bir kill daha geldi. Evet, şunu alırsak çok iyi olacak. Onu da aldık. Bunu da al- alalım.
Your team captured the second minion mine.
Haydi.
Allied minions are now at maximum strength.
Hadi. Evet. Hadi evet, bir düşman daha aldık arkadaşlar. Şu an dokuz kill oynuyoruz. iki de dit var.
You are unbeatable.
sekiz daha asist oynuyoruz. Evet. Şu an yenilmezsin arkadaşlar. E istedi.
Tiny gold payout collected.
Evet. Küçük ödeme daha aldık. Şimdi de yıkma vakti geldi. Turret'ları. Tabi bizim adamlardan kimse gelmediği için, yani daha doğrusu Kraken'ı alıyorlar arkadaşlar. Şu an düşman teslim oldu. on bir saniye, on saniye, dokuz saniye. Şöyle bir bakalım. Gidip en azından Kraken'ı alalım altı saniye içinde. Alamadık.
Your team has unleashed the Kraken.
Evet, Kraken se- serbest kaldı ve galibiyet geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz kill, iki dit, sekiz asist, on dört, dört, sekiz, dörde beş, yani Swim Freak'e Guest'e verdim. Swim Freak'e vermedik şu an. Vermeyeceğim ben ona. İyi oynadı ama. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük de şöyle spoiler'a bakalım. Bugünlük de bu kadar olsun. Gelecek bölümlerde, gelecek ve Vainglory bölümlerinde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oriental poison.